Ben şimdi Şeyh Said tartışması şöyle gördüm. Önce kendim söyleyeyim. Tabii ki milliyetçiler, Atatürkçüler belli bekledikleri tavrı koydular Şeyh Said'le ilgili. Ümit Özdağ'a karşı çıktı. Devlet Bahçeli de İYİ Parti'den hatta Salim Ensarioğlu'nu bir partiden attı falan filan. Fakat CHP'ye baktığımızda Özgür Özel bir tavır aldı. Ben şahsen Özgür Özel'in aldığı o tavra senin ne dediğini bilmiyorum ama tahmin ediyorum. Sen böyle Özgür Özel'i niye böyle aldın değil de anlamaya çalışan bir tonda olduğunu tahmin ediyorum.
Öyle oldum ama çok ağır bir yazı yazdım.
Kızdın mı Özgür Özel?
Çok.
Ya yapmamalı mıydı?
Neden? Neden kızdım? Şimdi bazı şeyleri sorabilirsin.
Ne?
Ama onun yaptıkları, söyledikleri efendim işte onun torunlarının da yaralarına, acılarına saygı göstermiş.
Acılar yaşadılar.
Bak, bu ülke daha henüz 2 yaşına bile girmemişken, yani 1,5 senelikken.
Ama onu politikacı gibi gör. Şimdi HDP'den o istiyor.
Kardeşim eğer öyle ama
Ki sen de o konuda şeysin. CHP, HDP ittifakını <coughs> yanlış bulan biri değilsin.
hayır ama bunu yanlış bulmamam öbürünü doğru bulmam anlamına mı geliyor?
Ha. Değil de işte orada şey.
Hayır, olmaz. Bak, bir şey ya yapacaksın ya yapmayacaksın.
Ya Özgür Özel'in tavrını sen doğru bulmuyorsun.
Biraz öyle biraz. Ben doğru bulmadım. Hayır, hiç. Hem de hiç bulmadım.
Ya çıkıp Fatih Altaylı gibi mi demeliydi?
Üstünde düşün. Hayır.
Fatih Altaylı gibi mi demeliydi?
Hayır. Ben şunu söyledim. Onun söylediklerinin hepsini teker teker yazıp altına şey yaptım.
Evet.
Ve hepsinin ne kadar yanlış olduğunu ortaya koymaya çalıştım. Çünkü
Şeyh Said de savunmadı adam da tavır koymadı aslında yani. Kahraman bir şey demedi.
ama kardeşim Özgür Özel'in tavır koymaması beni hiç ilgilendirmez.
Kürtleri kırmamaya çalıştı.
Ama CHP Genel Başkanı'nın tavır koymaması beni çok ilgilendirir.